Ve polisler emir aldıkları için mestanenin kollarından, bacaklarından tutup çekmeye çalışıyorlar. Mestane parmaklıklardan tutuyor ama üç dört kişi çekince bir şey yapamıyor. Tam müminlerin Esselamu aleyke ya Resulullah dedikleri sırada mestane kafasını çeviriyor Allah Resulü'nün kabrinin olduğu tarafa. Ya Resulullah, beni sen çağırmadın mı ya Resulullah? Senin türbedarlarının benden haberi yok mu? Beni senden ayırıyorlar ya Resulullah, beni sen çağırmadın mı derken tam o anda polislerin elinde mestane ruhunu teslim ediyor. Orada bir arbede yaşanıyor. Mestaneyi mermere yatırıyorlar ve birisi ben doktorum diyor. Kalp masajı yapıyor. Muhtar yanında gözyaşları içinde ve mestane ruhunu Hakk'a teslim ediyor. Mestane yüzünde bir tebessüm, güldü gülecek. Bu gibi videoların devamı için beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın dostlar.